Merhabalar sevgili öğrenciler. Adım Adım Fen kanalına hoş geldiniz. Yazılı haftası ve yazılı çekim videolarımız devam ediyor. Bugün sizler için Hayalimo Yayınları tarafından hazırlanmış Oralakçı öğretmenimizin hazırladığı yazılının çözümünü yapacağım sevgili gençler. Sosyal medyada en fazla paylaşılan, öğretmenlerin de en fazla sorduğu yazılılardan birisi. Cevap daha önce de çözmüştük bu tarz yazılılarımızı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili öğrenciler. Aynı zamanda güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Birinci bölümümüz, hemen bakalım sevgili gençler. Birinci bölümümüzde ne var? Birinci bölümümüz doğru yanlış bölümüyle başlıyor. Hemen cevaplandıralım. Aynı ya da farklı birden fazla atomdan oluşan gruplara molekül demiş. Atom gruplarına molekül denir. Doğrudur. Demokritus farklı maddelerin atomlarının da farklı olduğunu söylemiştir. Yanlış bir bilgidir sevgili gençler. Demokritus bütün maddelerin aynı atomlardan oluştuğu fikrini öne sürmüştü. Bileşiği oluşturan maddeler arasında belli bir oran yoktur. Vardır. Yanlış bir bilgi. dört. Karışım oluşturan maddeler kendi özelliklerini taşımazlar. Taşırlar. Bu ifade de yanlıştır. beş. Karışım oluşturan maddeler karışımın her yerine aynı oranda dağılmıyorsa buna heterojen karışım denir. altı. Fiziksel anlamda iş için kuvvet ve hareket doğrultusu birbirine dik değil, aynı yönlü olmalıdır. Yanlış bir ifadedir. yedi. Bileşikler farklı cins atomlardan oluşan saf maddelerdir. Doğru sevgili çocuklar. sekiz. Kırmızı ışık altında siyah görünen bir cismin rengi beyaz olabilir demiş. Olamaz. Yanlış bir ifade. Kırmızı ışık altında beyaz cisim kırmızı ışığı yansıttığı için kırmızı görünür. dokuz. Tümsek aynalarda cismin bulunduğu yere göre büyük görüntüler oluşabilir. Tümsek ayna her zaman cismin küçük görüntüsünü verir. Yanlış bir ifadedir. on. Araç altı gözetleme araçlarında tümsek ayna tercih edilir. Evet, tümsek ayna daha geniş bir alanı gösterdiği için araç altında güvenlik aynası olarak kullanılır. Doğrudur. Heterojen karışımlara salata ve çorba denir. Doğrudur. Heterojen karışımlardır. Sürati artan bir cismin kinetik enerjisi artar. Bu ifademiz de doğrudur sevgili çocuklar. B bölümümüze bakalım. B bölümümüzde ne diyor? Aşağıda verilen klasik soruların cevaplarını boşluklara kısaca yazınız demiş. Diş hekimi hastasının dişlerine bakmak için bir ayna kullanmayı tercih etmiştir. Bu aynanın türü nedir demiş. Diş hekimleri diş, dişimizin daha büyük görüntüsünü elde etmek için dev aynası adını verdiğimiz çukur ayna kullanırlar sevgili çocuklar. Günlük hayatımızda aynı tür aynaların kullanıldığı yerlere iki ödet, iki adet daha örnek yazınız demiş. Burada sevgili gençler makyaj aynası, makyaj aynası dersiniz. Bir tanesine kullanabilirsiniz. Bir başkasına ise Makyaj aynası dedik. Araç farları yazabilirsiniz sevgili çocuklar. Daha başka neler yazabilirsiniz? Teleskoplarda, el fenerlerinde, mikroskoplarda da kullanılabilir. Arzu ettiğiniz bilgiyi yazabilirsiniz. Devam edelim. Ne diyor ikinci sorumuzda? İkinci B bölümünün ikinci sorusu. Öğrenci araştırmasında aynı miktarda ve aynı sıcaklıkta çaylara eşit miktarda toz şeker, küp şeker ve pudra şekeri atmıştır. Bakın burada aynı sıcaklıkta, aynı miktarda ve eşit miktarda toz şeker, küp şeker ve pudra şekeri dediğine göre bu maddelerimizin tanecik boyutları farklıdır. Tanecik boyutlarının farklı olması temas yüzeyini değiştirir. Yaptığı bu deneyde bağımsız değişken nedir demiş. Bağımsız değişken yapılan etkinliklerde farklı olandır. Burada da toz şeker, küp şeker ve pudra şekeri kullandığı için temas yüzeyi yazabilirsiniz sevgili çocuklar. Başka da tanecik boyutu da yazabilirsiniz. İkisi de aynı anlama gelir. Tanecik boyutu ve temas yüzeyi yazılabilir. Üçüncü bölümümüzde ne diyor sorumuzda? Aşağıdaki kelimelerin düz aynadaki görüntüsünü yazınız demiş. Sevgili gençler, düz aynada görüntü te-, ters değildir, düzdür. Yalnız simetriktir. Yani ne demek bu? E harfini simetrik şekilde şu şekilde yazarsınız. N harfini yazarken dikkat edin. N'yi bu şekilde değil de şuradan geleceksiniz. Arkasından F harfini yazmak kolay. Arkasından E harfimiz gene bu şekilde yazılır. Ve D harfimizin de göbeğini ters çevirdiğinizde şu şekilde görüntüyü yazmış olursunuz. Dördüncü sorumuz, dördüncü bölümümüz B bölümünün ne diyor? Aşağıdaki ifadelerin doğru olabilmesi için altı çizili kelimeden uygun olanı daire içine alınız demiş. Kırmızı cisim beyaz ışık altında kırmızı görükür, gözükür. iki. Yeşil cisim kırmızı ışık altında siyah gözükür. Çünkü yeşil ve kırmızı ana renklerdir ışığın. üç. Kırmızı cisim yeşil ışık altında siyah görünür. Ana renkler. Mavi cisim mavi ışık altında mavi görünür tabii ki sevgili çocuklar. Geçelim son bölümümüz bu sayfamızda ve boşluk doldurma bölümümüz. Bir kişi elinde çantayla yatayda yürürken fiziksel anlamda elinde çantayla yatayda yürüyorsa çantaya yukarı yönlü kuvvet uygular. Yatayda hareket ettirdiği için fiziksel anlamda ne yapmış olmaz? İş yapılmaz sevgili çocuklar. Yapılmaz yazacaksınız. iki. Nokta nokta ışınları toplayarak yansıtır. Işınları toplayarak yansıtan aynamız çukur aynadır sevgili öğrenciler. üç. Hücreler bölünmeye hazırlanırken D N A eşlenmesi gerçekleşir. D N A eşlenmesi gerçekleşir yazacaksınız. dört. Ağırlık dinamometre ile ölçülür. beş. Homojen karışımların diğer adı çözeltidir.
altı. Deneyde bizim değiştirdiğimiz deneyin sonucunu etkileyen değişkene yukarıda da vardı hatırlayacaksınız. Bağımsız değişken denir sevgili çocuklar. yedi. Elementler ne ile gösterilir? Sembol ile gösterilir. Alkol ile su karışımı nokta nokta yöntemiyle ayrıştırılır. Ayrımsal damıtma yöntemiyle burada sadece damıtma verilmiş. Bunu da yazdığınızda yanlış kabul etmeyiz. dokuz. Kırmızı renkte bir masaya mavi ışık altında bakıldığında siyah görürüz. on. Nokta noktada cisim nerede olursa olsun görüntüsü küçük ve düzdür. Tümsek ayna için geçerlidir bu durum. Tümsek ayna cismin her zaman küçük ve düz görüntüsünü verir. Bir diğer bölümümüze bakalım gelin. Bir diğer bölümümüz F bölümümüzde gene aynalarla ilgili bir soru karşımıza çıkıyor. Ne diyor sorumuzda? Aşağıdaki kişi ve görüntülerine bakarak verilen aynaların türünü adlarına yazınız demiş. Bakın burada görüntü ters. Ters görüntüyü her zaman nasıl ayna verir? Çukur ayna verir. Hiç görüntü büyük mü küçük mü bakmanıza gerek yok. Ters görüntüyü gördüğünüzde çukur ayna yapıştıracaksınız. Burada görüntü dev bir görüntü. Dev görüntüyü de sadece çukur ayna verir. Bu da çukur ayna. Bir diğerinde ise görüntü hem küçük hem de düz. Bu ise tümsek aynanın başarabileceği bir durumdur sevgili çocuklar. G bölümümüze bakalım. Deniz ninesine bir rahatsızlığından dolayı ara ara şekerli su çözeltisi hazırlayıp vermektedir. Buna göre şekerin sudaki çözünme hızını etkileyen iki faktör yazınız. Şekerin sudaki çözünme hızını etkileyen faktörlerden bir tanesi sıcaklık, bir diğeri ise karıştırma, bir diğeri de bir tane üçüncüyü de ben ekleyeyim, temas yüzeyidir sevgili çocuklar. Bunlardan iki tanesini sorunun cevabına yazabilirsiniz. Hemen test bölümümüze geçiyoruz. Hadi başlayalım. Ne diyor? bir. Duygu eline yüzünü yıkarken, elini yüzünü yıkarken gözüne kirpik kaçmıştır. Önce banyo aynasından bakarak gözündeki kirpiği almaya çalışmış fakat kirpiği tam göremeyince makyaj aynası kullanmaya karar vermiştir. Buna göre Duygu sırasıyla hangi tür aynaları kullanmıştır? Banyo aynası düz aynadır, makyaj aynası çukur aynadır. Cevabımız C şıkkı olur. Aşağıdaki karışımlardan hangisi buharlaşma yöntemiyle ayrılabilir? Tuz su karışımı buharlaştırma yöntemiyle ayrıştıracağımız bir karışımdır. Aşağıdakilerden hangisinin hem kinetik hem de potansiyel enerjisi vardır? Uçan kuşun hem potansiyel hem de kinetik enerjisi vardır sevgili çocuklar. Dördüncü sorumuz ne diyor? Yandaki görselle ilgili olarak bir, iki, üç verilenlerden hangileri söylenebilir? Ayrımsal, özür diliyorum, ayırma hunisidir bu sevgili gençler. Sıvı sıvı heterojen karışımları ayırmada kullanılır. Maddelerin yoğunluklarının farkından yararlanılır. Evet, ayırma hunisi yöntemidir. Cevabımız D şıkkı olur. Beşinci sorumuz ne diyor?
Doğru yanlış tablosu uygun biçimde doldurulduğunda hangisi gibi olur? Karışımı oluşturan maddeler kendi özelliklerini taşımazlar. Yanlış, taşırlar. Yanlış işaretleyeceğiz. Karışımların sembol ya da formülleri yoktur. Doğrudur. Karışımlar saf madde değildir. Bu da doğrudur. Yani yanlış, doğru, doğru nerede var? B şıkkımızda var. beş, altıncı sorumuzdayız. Çukur aynalarla ilgili verilenlerden hangisi doğrudur demiş. Cisim aynaya çok yakın mesafedeyken gö- oluşan görüntü terstir. Cisim aynaya yakınken oluşan görüntü ters değil, düzdür sevgili çocuklar. Bu ifade yanlıştır. Cisim aynadan çok uzaktayken görüntü düzdür demiş. O zaman terstir. Cisim nerede olursa olsun görüntü her zaman ters olur. Yanlış. Cisim aynaya yakınken oluşan görüntü cisimden büyüktür. Evet, dev aynası cisim aynaya yakınken büyük ve sanal ve sevgili çocuklar düz görüntü elde edilir. yedi. Öğrencinin konuşmasının aşağıdakilerin hangisiyle devam etmesi olmaz? Söyle bakalım, elementlerle ilgili neler biliyorsun? Aynı cins atomlardan oluşan saf maddelerdir. Doğru. Molekül yapıda olanlar formüllerle yazılıp gösterilir. Evet, doğru. Molekül yapıda olanlar en az iki çeşit atom bir araya gelmesiyle oluşur. Bu bilgi yanlıştır. Elementler iki çeşit atom bir araya gelmesiyle oluşmaz. Semboller dünyanın her yerinde nedir? Aynıdır. Bu şekilde yazılılarımızın cevaplarını vermiş olduk sevgili öğrenciler. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki yıllarda da birlikte bu yola devam edelim. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere sevgili çocuklar. Allah'a emanet olun.